Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dediğim gibi Amerika'nın Oregon eyaletinde ben hukuk fakültesini bitirdim.
Çok güzel.
Yalnız ilk tecrübem olacak. Hani o yüzden biraz hani yardımınıza ihtiyacım olabilir. Tecrübenizden hani faydalanmak isterim.
Kesinlikle kesinlikle. Şimdi evet burası bir şirket tabii ki patron çalışan ilişkisi olmasını sen de en başından öngörmüşsündür. Fakat ben bunu öngörülmesini bile isteyen bir insan değilim. O sebepten kaynaklı kesinlikle bu tarz bu şekilde düşünmeni istemem. Beni de diğer avukat arkadaşlarından birisiymiş gibi. Gerekli seviyeyi koruyarak tabii ki. O şekilde görmen en büyük ricam olacaktır.
Tabii ki.
Biz burada direkt olarak tekrarlıyorum, bir patron ilişkisi, patron çalışan ilişkisi değil, biraz daha yine arkadaş ilişkisi olacaktır. Diğer türlü bunu böyle görsem sana direkt isminle David olarak hitap etmezdim zaten anlayacağın üzere. Senin de bu şekilde Barış Bey vesaire şeklinde hitap etmene kesinlikle gerek yok. En başından bunu konuşup kararlaştırmak en doğrusu oluyor.
Tabii ki.
Tecrübe konusunda da avukatlık zaten bir sosyal meslektir. Her türlü açısından kendin normalde ne kadar konuşmakta yetenekliysen, ne kadar iknada yetenekliysen burada da o kadar başarılı olacaksındır. Kaç yaşındaydın?
22 ev
22 yıldır konuşarak tecrübelendirmişsin denilebilir zaten. Bu durumdan kaynaklı büyük kuşkuların olmasın.
yeterli oluyor diyorsun. Hı hı. Yine de sizin hani tecrübenizden faydalanmak hani başarılı bir açıkçası şöyle söyleyeyim, bu şehre geldiğimde sizin isminizi çok fazla duydum. Hani Kalista Mekanik'te çalışan birisinden işte arabamı yaptırmaya gittiğimde öyle söyledi. Hani beni bayağı büyük bir dertten kurtardığımda falan yaptı. O yüzden hani isminizi çoğu yerde duydum. Hani o yüzden tecrübenizden yararlanmak istiyorum.
Kesinlikle kesinlikle. Bunun tecrübemden yararlanmana en çok ben izin verecek ve en çok ben isteyeceğim. Bu sebepten kaynaklı olabildiğince ilk davalarında, ilk yaşanan olaylarda savunmanı gerçekleştirirken ben yanında olurum. Çifte savunma gerçekleştiririz bu sayede. Senin gerçekleştireceğin işlemler konusunda da çok daha yararlı olur. Şimdi ben çok fazla şehirde olamıyorum. Bilemiyorum sosyal medyayı kontrol ediyor musun? Fakat doğayla çok iç içe yaşayan bir insanım.
Bu sebepten kaynaklı olarak biraz kafa dinlemem gerekiyor. Şu anda bildiğin üzere burası hukuk ve yatırım şirketi. Hukuk tarafı her ne kadar bir şekilde halledilse okuduğumuz okullar dolayısıyla artık kolaylaşmaya, tecrübe sayesinde kolaylaşmaya başlasa da yatırım tarafı insanı gerçekten çok yoran ve strese sokan bir şey. Bu sebepten kaynaklı olarak ara ara şehir dışına çıkarak dinlenmem gerekiyor.
Tabii ki. Yani sonuçta analiz yorabiliyor insanı.
Fakat kesinlikle bunun algoritma incelemeleri ve ayrıyetten bu paranın neler olabileceği stresi insanı gerçekten yoruyor. Bu sebepten kaynaklı olarak ben şehirde olmadığım takdirde direkt olarak Walker Sun Law Hukuk Şirketi adına tüm işlemleri gerçekleştirebilirsin. Şu anda zaten şirket firma içerisinde iki üyeyiz. İki üye bulunmakta. Bu şekilde beraber işlemler gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Sayımız da yakın bir dönemde artacaktır olabildiğince.
Oldu galiba. Çok teşekkür ederim. Yani. Aynen amca gelmen lazım.
Evet, tabii ki. Bugün de hatta bir hanımefendiyle karşılaştım. Sofya mıydı öyle bir şey? O da avukatmış. İşte sizin şirketinize başvurmayı düşünüyordu o da.
Bakalım. Umarım öyle bir şansı olur. Biz de en yakından ilk profilden onu görmek isteriz. Şu an şehir içerisinde arkadaşlarım bahsetmesinin senin de ismimi duymanın en büyük sebeplerinden birisi olabildiğince halkın mağdur olamamasıdır ve benim de ideallerim doğrultusunda direkt olarak bu şekilde çalışmamdır. Senin de kesinlikle bu ideali belirlemeni istiyorum. Ben bir yatırımcıyım. Aynı zamanda hukuk danışmanlığı da yapıyorum fakat uzun bir süredir yatırım danışmanlığı tarafında çok iyi ilerlemeler kat ettik. Bu şirketi de o yollarla açtık zaten. Ben bir yatırım danışmanıyım ve her şeyi mantık çerçevesinde yürütmeye çalışan bir insanım ve her şeyin de para etrafında döndüğünü bilen bir insanım. İdeallerimizi bu yönde net bir şekillendirme olmasa da dolaylı yoldan şekillendirmek durumundayız. Olabildiğince suçluysa suçlunun da mağdurluğunu göze alarak, mağdur olmamasını göze alarak çalışmalıyız. Bu taraftan sana da şirket ideallerini belirtmiş olayım. Şu anda şehir içerisindeki durumu biliyorsun. Bizim de şirketin çalıştığı ailelerden birisi olan Kalista ailesi var. Maalesef çok düzgün işler yaptığı söylenemez örneğin.
Evet efendim, duymuştum.
Bu şekilde örneklendirdiğimiz zaman onların da mağdur olmamasını, suçları neden işlediğine göre şekillendirerek savunmalarımızı da o şekilde gerçekleştirmeliyiz. Umarım anlaşılmıştır senin tarafından da.
Evet, gayet iyi anladım.
Bu arada bu özellikle şehir dışına çıkma taraflarında da daha ilk tanıştığımızdan bu yana sana bahsetmiş olayım. Ara ara sen de istersen tabii ki beraber bir kafa dinlemeye çıkma şansımız var. Çünkü dediğim gibi bu patron çalışan ilişkilerinde karşı taraf biraz çekingen olabiliyor. O sebepten kaynaklı bunu en başında belirtmek lazım.
Hı hı. Tabii ki çok iyi oldu.
Enerjin bana güzel geldi David. Bir avran var denilebilir aslında. Bunu iltifat olarak alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Umarım ilerleyen vakitlerde de çok güzel işler çıkartıp bu firmanın, bu şirketin çok daha iyi yerlere gelebilmesini sağlayabiliriz. Şehir içerisindeki hukuki düzenin de en iyi şekilde oturmasını sağlayabiliriz.
Kesinlikle benim de istediğim o, hem şehrimizde hukuki bir düzen oturması hem şirketimizin gelişirken aynı zamanda kendimi de geliştirmeyi çok istiyorum.
Kesinlikle. Yakın zamanda ben bu şirketin hisse dağılımı hakkında da bir belge paylaşacağım seninle. Bu belge içerisinde yavaş yavaş şu anda şirketin tüm hissedarlarının %100'ü olarak bende bulunmakta.
Hı hı.
Fakat bu şirket hisselerinin belirli bir bölümünü çalışanlara da açmayı düşünüyoruz. Yani bu şirkette çalışanlar hiçbir zaman yükselemeyecek gibi bir durum değil. Bu şirketin sizin de olabileceğini göstermek maksatlı yapılan bir işlem bu hisse dağılımı. Senin için ve çalışanlar için kesinlikle anlayacağın üzere çok daha olumlu sonuçlar getirip işlerinizin kalitesini de artıracaktır bu durum.
Evet evet, bulunmaz bir fırsat yani, gerçekten teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim. Bakalım olabildiğince seninle beraber birkaç arkadaş daha gelirse bu şekilde gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Yakın zamanda bu yatırım tarafında da şirket hisselerinin halka bir bölümünün de açılması söz konusu. Bu tarafta bizim işlerimiz çok daha artacak. Bunun da neden olacağını anlatayım sana. Şirket içerisinde ortaklar artmaya başladığı sürece bu ortakların istekleri doğrultusunda yapılacak bazı işlemler de olmak durumunda kalacak. Bu taraftan şehir içerisindeki otoritemiz fazlasıyla artacaktır fakat yapacağımız işlemler ve bizim üstümüze düşecek görevler de çok daha fazlasıyla artmak durumunda kalacak. Ona göre kendini yavaş yavaş hazırlamaya başla. Sen de bu dönem gelene kadar zaten yeterince tecrübeleneceksin. Bu şekilde gerçekleştirilir. Bu döneme gelene kadar da zaten seninle beraber gerçekleştireceğimiz çalışmalar içerisinde en iyi şekilde tecrübelendirme şansın olur.
Tabii ki yani o yüzden sizin şirketinizi tercih et. Yani gerçekten gelecek olarak hani parlak bir gelecek gördüm bu şirkette. Yani açıkçası hani şehrimde ilk geldiğim zamanlarda hani çok bu taraflara gelmedim fakat hani sürekli buraları duydum yani işte bir Meşin şu karşı kafeye işte arkadaşlarla geliyorduk. Hani burada parlayan bir yıldız denilebilir yani gayet güzel bir ofis kurmuşsunuz.
Buranın tasarımı tarafında özel mimar arkadaşlarla konuştuk. O taraf hoşuna gittiyse direkt bahsetmek isterim bu tarafta. Özel mimar arkadaşlarla görüştük. Onlar aracılığıyla güzel bir şey çıkarmaya çalıştık. Ben görüntüye gerçekten çok takıntılı bir insanımdır David. Olabildiğince zaten bir avukatın da aslında olması gereken şeydir bu. Bir dağa gidecekken bile olabildiğince düzgün bir şekilde giyinilmeli.
Kesinlikle.
Düzgün bir şekilde durulmalı. Duruşun, vücudun en iyi şekilde olmalı. Ayrıca çok da fazlasıyla <laughs> spor yapan bir insanımdır. Olabildiğince belirtmiş olayım yani sana. Ayak uydurmanı isterim bana. Şehirdeki en aktif insanlardan birisiyim denilebilir. Yakın zamanda şehir içerisinde sosyal aktivite kulüpleri de kurmayı düşünüyoruz bakalım. Devlet aracılığıyla. Umuyorum çok daha güzel yerlere gelecektir.
Hı.
Yalnızca dediğim gibi işimiz hukuk tarafı değil, danışmanlık da yapıyoruz. Fakat bir tarafımız da insan olarak kalmalı. Burada günde 7-8 saat masa başında oturmakla hayat sürülmüyor.
Kesinlikle.
Ve bundan kesinlikle ilk başta nefret eden insanlardan birisiyimdir. Hayatın tek düze olması çok rahatsız eder beni. Her türlü aktiviteye katılmalı, her türlü yerde kendini doğrultmalısın, kendini göstermelisin. Bu da benden bir patron tavsiyesi değil, direkt olarak bir arkadaş tavsiyesi olsun. Hep beraber zaten bu dediğim aktivitelerde sen de istersen seninle beraber bulunabiliriz.
Peki yani hani avukatlık o hani hukuk okurken de yani sadece hukuk okumak mesela üniversite hayatını yaşamak, hani hukuk biliyorsunuz efendim zor bir meslek, okurken de zorlandık baya. Fakat hani asla üniversitede mesela sadece sadece ders çalışmak değil. Sürekli işte bir aktivitenin içine katılayım, kendimi geliştireyim. Sonuçta sadece elinizde diplomayla mezun olduğunuzda hani iş bulmanız, tamam iş bulabilirsiniz ama hayatınız sadece işten ibaret olacağı için ben pek o tarafları tercih etmedim. O yüzden pek bir tecrübem yok.
Kesinlikle. Şimdi sana karşı dürüst olayım. Bu yollara, bu tarz yüksek dereceli şirketler açana kadar bu dediğim şeyleri benim yapma şansım olmadı. Hayatımı tamamen işe adamış bir insandım ve ailemle büyük problemler yaşadığımdan kaynaklı kendi stresimi işte atıyordum. Bu tarz durumları sen de yaşamışsındır elbet. Ailene sinir olduğun zaman derslere fazla odaklanmışsındır. Hukuk fakültendeki bir hocaya takmışsındır vesaire tarzında. Bu tarz sebeplerden kaynaklı ben de kendimi işe verdim ve sonuçları bu tarz işlemler çıkardı. Ve artık diğer avukat benim meslektaşlarımın da kendilerini strese sokarak yükselmelerini değil, kendilerini düzgün çalışarak asıl gerçek motiveyle yükselmelerini istiyorum. Bu sebepten dolayı da zaten bu şirketin hisselerini açmak istememin, çalışanlarımı açmak istememin sebebi bu şekildedir. Sen de zaten anlamaya başlamışsındır benim neler düşündüğümü, ideallerimi ve hedeflerimin neler olduğunu.
Evet evet. Yani şöyle söyleyeyim, hani hayatta insanlar bazen örnek almak istedikleri insanlar olur. Kimisi bir şarkıcı, kimisi bir futbolcu örnek alır. Yani örnek alabileceğim ve örnek almak istediğim bir insansınız. Hani idealiniz, hedefleriniz onlar gerçekten çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim, çok teşekkürler. Karakoldan herhangi bir arkadaşla, memurlarla tanışma fırsatım oldu mu acaba?
Yok, moteldeydim ben. Birazcık telefonumu şarja takayım dedim. O anda elektrik gidince de pek şey yapamadım. Hani çıkış yapmak istemedim şarjım olmadan telefonum.
Hmm. Geçmiş olsun. Şimdi istersen beraber bir karakola geçiş yapalım. Oradaki arkadaşlarla ben tanıştırmış olayım.
Tabii ki çok güzel olur.
Bu şekilde seninle kuracakları iletişimde de çok daha entegre olurlar, koordine olurlar. Geçiş yapalım istersen.
Geçelim. Teşekkür ederim.
Tek araçla geçelim istersen.
Tabii ki.
Şimdi ben de dağdan geliyorum. Direkt 4x4'ü aldım. Gerçi telaffuz farkı oldu. 6x6 demek daha doğru olacak. Doğru olacak.
Evet.